Hepinizin karşısındayım. Bugün arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta biraz işsiz gibi bir şey yapayım. Böyle bir şekilde Kit'i 99 yük yapmaya çalışacağım. 99 yükten sonra yıkarsam bile sayılmadığı için 99 yük max oluyor. Ben 70 yükte başlattım videoyu. Keyifle izleyin artık. Yarım saat bunları öldürüp ulti atıp yük alacağım. 77 oldu. Az kaldı. 22 kaldı. Ben 22 ulti daha. Sonuçta 80 ultisini atmışım. Pov annem boş boş işlerle uğraşma demiştir o sırada ben. Benim uğraştığım işler bu işte. Bu videoyu görüntüsünü çalıp üstüne şöyle yazabilirsiniz. Pov annem boş işlerle uğraşma o sırada ben diye öyle videolarda çekebilirsiniz bu videodan. İzin var işte. Çalabilirsiniz. Keyfinize bakın.
Friends forever.
Oğlum 12 yük kaldı. Çok az kaldı.
Bounce and bounce.
90'a geldim sayılır. 19 bin 19 bin vuruyor. 20 bin 20 bin vuruyorum artık. Arkadaşlar gerçekten işsiz olabilirim ama arkadaşım Baran kadar işsiz olamam. Arkadaşım Baran sırf işsiz olduğu için tüm defterleri her sayfasına 1, 2 diye yazıyor. Çok işsiz Baran. Ona acilen bir iş bulmamız lazım. İş bulma konusunda bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Son ulti artık bitti.
Bounce and bounce.
Artık boss bile boss'tan daha güçlüyüm. O maç robot ne lan? Hiçbir şey yapamıyor bana. Yarım saat burada beklerim. Al. 21.800 vurdum ekstradan. Gördünüz değil mi? Bakın yük alıyorum. Gelmiyor. Çünkü maxlandı.
Yarım saat işsiz gibi bununla uğraştım ama değdi bence. 21.800 vurdum. Artık hatıra oldu bu benim için de. Normalde kit yok ama denek kısmından yaptım. Siz de yapıp bana gösterebilirsiniz arkadaşlar. Sonunda be. 99 yük kit yaptım. 99 yük kit nedir? Nedir? 3 seviye yosun karışımı lazım. Bunun için sürekli ulti atmak lazım. Arkadaşım Baran işsiz olduğu için bir sürü bug biliyor. İki yük bırakma bug'ını kullanır yapardı. Daha hızlı yapardı, iki kat daha hızlı. Ama ben bilmediğim için böyle yaptım. Hadi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. 11 dakika olmuş. Sadece 29 yük almamız 14 dakika sürdüyse bayağı sürmüş işte benim işim. Videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay.